Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on beş Kasım'da gerçekleştirdiğimiz T Y T coğrafya sorularına birlikte bakacağız. Hazırsanız ilk sorumuzla hemen başlayalım. altıncı sorumuz. Aşağıdaki grafiklerde nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı verilmiştir. Verilen bu grafiklerden boyalı alanlar çalışan nüfusu göstermektedir. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisine sahip ülkede işsizlik sorununun en az olduğu söylenebilir? İşsizlik sorunu genellikle gelişmiş ülkelerde az, geri kalmış ülkelerde fazladır. Grafiklere baktığımızda mavi ile gösterilen yer çalışan nüfusu, turuncu ile gösterilen kısım ise bize işsiz nüfusu göstermektedir. Grafiklere dikkatle bakarsak mavinin en çok fazla olduğu grafik A seçeneğinde bize verilmiştir. Turuncular daha az, yani işsiz nüfus daha az olduğunu görmekteyiz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Ülkemiz üçüncü jeolojik zaman sonu ve dördüncü jeolojik zaman başlarında yükselmeye uğramış genç oluşumlu arazi yapısına sahip dağlık engebeli bir ülkedir. Bu durumun özelliklerinden hangilerini ortaya çıkardığı savunulamaz? bir. Karayolu yapım maliyetinin yüksek olması. Evet, engebeli yerlerde karayolu yapım maliyeti yüksektir. iki. Tarım arazilerin dar ve parçalı olması. Özellikle Karadeniz bölgesinde tarım arazileri dar ve parçalıdır. Çünkü yer şekilleri engebelidir. üç. Akarsular denge profilinden uzak olmaları. Ülkemiz genç bir ülke olduğu için akarsular genellikle dar derin vadiler içerisinde akmaktadır. Bunu da söyleyebiliriz. dört. Taş kömür yataklarının bulunması bizim engebeli bir ülke olduğumuzu göstermez. Özellikle taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuşlardır. Bu dönemde oluşmuş araziler masif eski arazilerdir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Bir grup coğrafyacı raporlarında inceleme yaptıkları bölgede kızılçam, fıstıkçamı ve sığla ormanlarının geniş yer kapladığını belirtmişlerdir. Haritada numaralandırılarak gösterilen bu alanların hangisinde arazi incelemesinin gerçekleştirildiği söylenebilir? Ülkemizde kızılçam, fıstıkçamı, sığla ağaçları Akdeniz çevresinde yetiştirilen ağaçlardır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı dört numaralı alan olacaktır. Burası Muğla Menteşe yöresidir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği.
Yeraltı suları yüzey suları ile birlikte doğada bulunan kalker, kaya tuzu, jips, tebeşir, dolomit kayaçları eriterek çeşitli şekiller oluşturur. Bu yolla oluşan şekillere karstik şekil denir. Aşağıdakilerden hangisi bu yer şekillerinden biridir? A. Kırgıbayır, akarsu aşınım şeklidir. B. Barkan, çöllerde görülen hilal biçimli topraklardır. Oluşumda etkili olan dış kuvvet rüzgardır. C. Lagün, koy ya da körfez önünün kıyı okları tarafından kapatılması sonucunda oluşan şekillerdir. Oluşumda etkili olan dış kuvvet dalga ve akıntılardır. Sirk, buzul erime sonucunda oluşan çukurlara sirk adını veriyoruz. Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde karşımıza çıkar. Oluşumunda etkili olan dış kuvvet buzullardır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Polye, karstik ova demektir. Uvalaların birleşmesi sonucunda oluşan en büyük karstik aşınım şekline biz polye adını veriyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Dünyada olduğu gibi ülkemizde sel ve taşkınlar en sık görülen ve en çok zarara yol açan afetlerin başında gelmektedir. Sel ve taşkın olaylarının afete dönüşmesi doğal ve beşeri etkenlerle doğrudan ilişkilidir. Aşağıdakilerden hangisi bu doğal afete yol açan beşeri faktörlerden biri değildir? Beşeri sözcüğünü her duyduğumuzda işin içinde insan olduğunu unutmayalım. A. Yanlış arazi kullanımı. Araziyi yanlış kullanan insandır. Beşeri faktör etkilidir. Bitki örtüsünü tahrip eden yine insandır. Altyapı yetersizliği, altyapıyı kuran yine insandır. Akarsu yatağını daraltan kişi üzerine baraj kuran insandır. Dik ve derin vadilerin varlığı yer şekilleriyle ilgilidir. Özellikle Türkiye genç oluşumlu bir arazide yer aldığı için akarsular genellikle dik ve derin vadiler içerisinde akarlar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak.